Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet İmerci, çocuk ortopedisi alanındaki bilimsel çalışmalarına Viyana'da devam ediyor. Avusturya'nın başkenti Viyana'da bulunan ve Avrupa'nın en önemli çocuk ortopedi hastanesi arasında bilinen Orthopädisches Spital Speising'de önemli cerrahi ameliyatlara katılan bilim insanı İmerci, burada özellikle ileri cerrahi teknikleri inceleyip deneyimlerine bir yenilerini daha ekledi. Türkiye'de çocuk ortopedi alanında önemli isimlerden olan Doçent Doktor Ahmet İmerci, Viyana'da aldığı eğitimlerle ve tecrübelerle yeni hastalara umut olmak üzere ana vatana dönüyor.
Buranın çocuk ortopedi alanında Avrupa'da en iyi hastanelerden bir tanesi olduğunu duydum. Böylelikle tabii hani kendi deneyimlerimi geliştirmek ve farklı cerrahi teknikleri görmek için buraya geldim. Özellikle çocuklardaki konjenital doğuştan anomalilerin tedavileri oldukça zorludur. Dolayısıyla da ileri deneyim gerektirir. Bunun için de tabii ileri deneyimli cerrahlardan bunu görmek gerekir. O yüzden de burayı tercih ettim. Bundan öncesinde de bir 10 gün süreli Berlin'deydim. Orada Charité Hastanesi'nde de aynı çocuk ortopedi üzerine. Orada daha çok serebral palsi çocukların ortopedik tedavileriyle ilgili polikliniklere ve ameliyatlara katıldım. Sonrasında da çocuklarda deformitelerle ilgili de bu hastaneyi tercih ettim. Berlin ve Viyana, hani burası biraz da tabii maddi teknik imkanlardan dolayı tabii ülkemize göre biraz daha iyi. Olanakları daha iyi ve tabii bazı özellikli ameliyatlar, cerrahileri burada görme şansım oldu. Özellikle çocuklarda doğuştan olmayan kemikler ya da konjenital anomalilerin ameliyatlarını, cerrahi tekniklerini, cerrahi yaklaşımlarını gördüm. Tabii hani bazı şeyleri hani kitapta okuyarak da göremiyorsunuz yani. Cerrahi olarak girip izlemeniz gerekiyor. Bu tabii ben döndükten sonra ülkeme benzer birçok hasta var. Yani hani bu ameliyatları görmüş olduğum ameliyatları, deformiteleri, problemleri olan çocukların döndükten sonra ülkemde bu çocukların ameliyatlarını öğrendiğim teknikleri ülkemde uyguluyorum.
Uyguladıktan sonra onlar da hayata daha çabuk tutunacaklar, değil mi?
Evet, tabii. Ülkemizde çocuk ortopedi alanında tabii biraz eğitimle ilgili sıkıntılar var. Yani kendinizi geliştirmek için maalesef ki merkezlerimiz biraz kısıtlı bu konuda. Dolayısıyla çocuk ortopedi bir yan dal eğitimi de olmadığı için tamamen kendi çabalarınızla bir noktaya getirmeniz gerekiyor. Tabii konu çocuk olunca da Çocuklar olunca da tabii çok kıymetliler. Dolayısıyla ailelerin de beklentileri çok yüksek ve dolayısıyla uzun yıllar bu çocuklar tedaviye başladığı zaman uzun yıllar, uzun soluklu bir tedavi süreci oluyor. Dolayısıyla da bu taleplere karşılık vermeniz için çocuklara bir hayat konforunu, sağlığını geri vermeniz, kazandırmanız için iyi olmanız gerekiyor aslında. Hani siz iyi olduğunuz zaman çocuklar iyi oluyor, aileler çok iyi oluyor. Dolayısıyla hem aileler size güveniyor ve daha başarılı sonuçlar elde ediyorsunuz. Tabii hani burada gelmiş olmak, görmüş olmak da tabii bana hem tecrübe kazandırdı hem de güven kazandırdı. Döndükten sonra ülkemize, çocuklarına Muğla'da çocuk ortopedide en iyi destekleri, tedavileri gerçekleştireceğim.
Tavsiye eder misiniz diğer meslektaşlarınıza?
Yani hani tavsiye ederim aslında. Şöyle hani çocuk ortopedi anlamında bu merkezler çok iyi. Sadece çocuk ortopedide ilgilendikleri için hekimler, dolayısıyla tecrübeleri çok daha fazla. Çünkü tek bir hastane olduğu için bütün hastalar aynı hastalığı olan hastalar aynı hekime geldiği için dolayısıyla da tecrübeleri çok artıyor burada. Ve o elleri görmüş oluyorsunuz. Bu yönden hani gelmiş olmalarını tavsiye ederim. Büyük bir tecrübe kazanır. Tabii ülkemizde sağlık alanında, tıp alanında iyiyiz ama tabii hani bir takım branşlaşma konusunda ve bir alanda çok iyi olma konusunda tabii ki bir takım eksiklerimiz var. Hem şartlar bunu gerektiriyor. Eğitim de hani bu konuda biraz anda eksik kalıyor.
Evet. Birazcık da olsa Viyana'yı gezme şansınız oldu.
Evet.
Tam Noel zamanına denk geldiniz.
Evet.
Viyana ile ilgili izlenimleriniz neler?
Viyana'ya özellikle 2 gün önceden geldim ki hani çok yoğun bir program olacağı için pek gezme şansımın olmayacağını bildiğimden dolayı gelir gelmez 3 gün gezdim ve değerlendirdim. Gerçekten harika bir şehir. Çok beğendim. <laughs> Bu kadar da beklemiyordum yani açıkçası. Yaşanılası bir şehir zaten. Öyle gözüküyor. İnsanlar burada birbirlerine çok saygılılar. Trafik problemi yok. Ulaşım gayet iyi. İnsanlar birbirine güveniyorlar bu konuda. İyi bir şehir yani hani gezme anlamında da turistik anlamda da Viyana'yı öneririm.
Evet.
<laughs> Viyana'da, yani Berlin'de aynı şekilde de orada gerçekten hani görülmesi gereken bir şehir diyebilirim.
Hemşehrilerinize de hasbihal giderdiniz. Başta Baki Uslu Başkan Yardımcımız Avusturya Türk Federasyon.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu ilgi alakayla ilgili?
Evet, Baki Bey, çok teşekkür ediyorum. Bir arkadaşımın, hatta bir hastamın, çocuk hastamın babasının aracılığıyla Baki Bey'le tanıştım.
Bana gel ilk havaalanından geliş sürecinden şu zamana kadar çok büyük destekleri oldu. Sizlerle tanışma şansım da oldu. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlerin elinizde Baki Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok büyük destekleri oldu bana. Sizleri tanımaktan mutluyum. Mutlu oldum. Evet. Muğla'da da ben de sizleri ağırlamak isterim en iyi şekilde. Teşekkür ediyorum.